Şimdi abi bir sorum var. Sana göre insanı yeniden tanımak mı? İnsanı yeni tanımak mı? Yani hangisi daha kolay, daha zor? Hangisi? Evet, çetrefilli bir konu. Yani değişik tarafları var. Hangisi daha zor, hangisi kolay? İnsanı yeniden tanımak ya da insanı yeni tanımak. Şimdi insanı yeniden tanımakta ne var? Geçmişe dönük bir tecrübe var. Yani birilerini tanıdığını zannetmişsin. Tanıyor, belki de tanıyordun. Onlar değiştiler. Yeniden tanıman gerekti. Ya da tanıdığını zannetmiştin. Şimdi başka bir durum var. Yeniden tanıyorsun. Bu durum gerçekten insan için iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani yeniden tanıdığınız kişinin size bıraktığı ize dayanır. Sizin kalbinizdeki yerine bakar. O yere göre değişebilir yani. Geriye dönüp vay be nereden tanımamışım. Aslında adam zaten öyleymiş. Aslında en kötüsü de budur yani. Bir insanın zaten öyle olduğunu bilmeyip e, sonradan onun böyle olduğunu fark etmek, yeniden tanımak. Yani e, eğer adam değişmişse, geçmişte öyle değildiydi ama şimdi böyle oldu, şartlar değişti, bir şeyler oldu, o artık böyle oldu. Şimdi onun geldiği mesafe ya da olduğu yer, olduğu mesafe ikisinin sizde bırakacağı şey farklı. Yani eğer o kişi zaten oradaydıysa siz kendinizi suçlarsınız. Ben nasıl oldu da bu insanı tanıyamadım? Adam zaten öyleymiş. Bu kötü bir özellikse hayal kırıklığı yaşarsınız. Ya kaybettiklerinize üzülürsünüz. Bu iyi bir özellikse eğer fark edemediğiniz iyi bir özellikse yine kaybettiklerinize üzülürsünüz. Yani o iyi özellikten dolayı belki de birçok şey yapabilirdiniz, birlikte yapabilirdiniz, birçok şey kazanabilirdiniz, kazanamadınız. Ya da o kötü özelliğinden dolayı, tanıyamadığınızdan dolayı verdiklerinizi üzülürsünüz, kaybeder, kaybettiklerinizi düşünürsünüz. Yani bunlar gerçekten insanı yeniden tanımak e, hem olumlu hem de olumsuz olarak karşımıza çıkar. Eğer sonuç itibariyle onun aslında iyi biri olduğunu fark etmiştiyseniz ve yeniden tanımışsanız bu durumda geçmiş tüm kötü düşünceleriniz silinir ve onun hakkında çok daha güzel şeyler düşünmeye başlarsınız. Bu olumluya, olumluya dönüktür. Sadece keşke daha önce tanısaydım bir keşkeniz olur. Ama Kötü özelliği vardı ve siz bunu hala bu kötü özelliğini devam ettiren bir insanın tanımamış olmanın getirmiş olduğu e, hayal kırıklığı daha büyük olur. O yüzden insanı yeniden tanımak, insanı hem sevindirirken keşkeye götürür, hem de üzerken keşkeye götürür. Bir de insanı yeni tanımak vardır. Aslında yeni tanımak, o ana kadar hiç tanımamışsınızdır yani. Geçmişte tanıdığınızı düşünmemişsinizdir. Ona dair bir bilgi, bir şey yoktur kafanızda. Yeni tanımışsınızdır. İnsanı yeni tanımışlık da kaybettiğiniz zamanı biraz düşündürür size. Ya ben neden, yine kendinizi suçlarsınız. Ben neden bu insanı tanıyamadım? Ya da onu suçlarsınız. Yani bana daha önce kendini tanıtabilirdi. Biz daha önceden birbirimizi tanıyabilirdik. Ama şimdi yeni tanıyorum. İnsanı yeni tanımak, yeni bilmek, e, yeniden tanımaya göre kaybettiği şey daha az olabilir. Daha az hayal kırıklığı olabilir. Çünkü sizin onu yeni tanımanızı engelleyen, tanımanızı engelleyen birçok faktör vardır ve o faktörlere yüklersiniz. Kendinizi daha az suçlarsınız yeni tanımada. Ama e, geçen zaman her türlü size bir keşke dedirtir. Ben yeniden tanımaktan ziyade insanları yeni tanımayı tercih ederdim ama hayatımın her aşamasında insanları hem yeni tanıyorum hem de yeniden tanıyorum tanıdıklarımı. Eskiden tanımadan seviyordum bazılarını. Şimdi tanıyorum, şimdi tanıyorum ve sevmek zor. Tanıyarak, insanların kusurlarını, yanlışlarını bilerek sevmek daha zor. Tanımadan sevmek kolaymış. Tanıyarak sevmek daha zor. Bu da bir imtihan bir yerde. E, tanımadan seviyordun, al şimdi tanıyorsun. Asıl kusurlarıyla, yanlışlarıyla. Şimdi sevebilecek misin? Kusursuz gördüğün bir insanı, yanlışsız gördüğün bir insanı herkes sever. Peki şimdi kusurlarını görmeye başladın, hala sevmeye devam edebilecek misin? Ona arkadaşlığa, dostluğa devam edebilecek misin? İşte bu da değişik bir imtihan. Ben olaya biraz belki bir sonuca varmadık bu cümlenin sonunda ama iki tarafın da kendine göre avantajlı ve avantajsız kısımları olduğunu ifade etmem gerekir.